Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Eksi kapattık, yine 100 puan eksideyiz. İşlem hacmi 93 milyar, çok yüksek değil. Normal yatay negatif diyelim. Burada etkilenenler ne olmuş? Yani Kardemir etkilenmiş, Ereğli etkilenmiş. Bugün Ereğli'ye bakmayacağız ama Kardemir'e bir bakacağız arkadaşlar. Epeydir bakmıyoruz. Bugün dediğim gibi endeksi bir bakacağız. Sonra Kardemir'e bakacağız arkadaşlar. Analize geçmeden önce şöyle bir yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgiler yatırım bilgisi tavsiyesi değildir. Al sat tut niteliğinde değildir arkadaşlar. Biz sadece teknik olarak yorumlarız. Yatırım yatırımcının kendisine ait bir karardır. Şimdi arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Videolarıma bir beğeni, bir yorum yaparsanız algoritma bizi sevecektir. Başka bir gelirimiz yok arkadaşlar bu videolardan şu an için. Mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar önce BIST 100'e geçiyoruz. Yani BIST 100 indeksi çok kötü hal aldı son dönemlerde. Yani şu akış bile kötüydü. Sonra tırmanışın ne olduğu belli değil. Bir yatay aldılar, doldur boşalt yaptılar bir dönem. Sonra Trump'la beraber haldır haldır yukarı endeks bir gitti. Sonra şelale düşüşü geldi. Siyasi çalkantılarla beraber. Yani tepki alımı geldi endekste. Bakın arkadaşlar, şunlar tepki alımları. 200 günlüğü geldi, dayandı, gidemiyor. Sonrasında yavaş yavaş 10 günlüğün altında gidiyor bu arada, üstünde falan değil. Bu geliyor, düzeltme yapar. Yani bu endeks tekrar bir önceki dip noktasına gelir mi? Yani böyle giderse gelir. Yani hiçbir beklenti yok şu an. Düzgün bir beklenti yok. Yani 6. aydan sonra olabilir mi? Bakacağız. Amerikan borsasına kaçan paralardan damlası bize gelir mi? Bakacağız. Gelirse zaten coşarız. Gelir mi? Bilemiyoruz. Yani şöyle gelir, böyle uçar, böyle kaçar arkadaşlar. Şöyle. Ya bunlar afaki laflar, ben yapamıyorum. Yapanları dinlemeyi seviyorsanız YouTube'da çok var arkadaşlar, dinleyebilirsiniz. Önümüzü görmemiz lazım. Şimdi endeksi geçtik arkadaşlar. Dönüyoruz Kardemir D'ye. Şimdi Kardemir D de endeksten pek bir farklı değil. Bakın şu hal. Sonra yatay. Şu birazcık sapmış endekse göre. Ondan sonra tekrar Trump'la beraber yukarı. Ondan sonra Türkiye'nin iç konjonktürüyle alakalı güm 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 verilmiş. Şimdi son cuma ve Bugün vermeler bence Trump'ın açıklayacak olduğu vergiyle alakalı bir durum. Bugünkü verişte ihtimaldir, ondan etkilenecektir bilmiyorum. Kardemir'in Amerika'ya satışlarını. Ereğli'nin var ama Kardemir'in var mı bilmiyorum. Var desem yalan söylemiş olurum. Bakmadım. Bugün de iyi verdiler. Yani destek direnç noktasına geldi arkadaşlar. Tehlike mi? Çok tehlike değil ama hoş değil. Şimdi bu destek direnç noktası burası, bu şurada bir bandımız var. Hem geniş bir bandımız var. Burası stabil bölge. Buranın altını sarkmadığı sürece çok bir problem yok demek bana göre. Şimdi tık tık 2 günde de buraya gelir. Pazartesi salı bilemiyoruz. Buradan tekrar tepki verir. 200 günlüğün üzerine atmaya çalışırsa no problem. Buralarda yatayda bekleyecek kısa vadeli ortalamaların demek. Eğer bu arkadaş vermeyecek, benim bilmediğim etkilenen bir şey varsa bu gümrük vergilerinden şundan bundan daha net değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerikan Ticaret Bakanı ile oturacak, konuşacak, pazarlık edecek. Yani çok net bir durum yok. Belki o %10'u daha aşağıları çekecekler. Veyahut da serbest ticaret anlaşması imzalanacağı söyleniyor Türkiye ile Amerika arasında. O da olabilir arkadaşlar. Vergiden muaf olabilir. Büyük ihtimalle tarım ürünleri hariç vergiden muaf birçok ürün olabilir. Şimdi bunun bam teli neresi? Bam teli 24.80'ler. Burası de, ana destek bana göre burası. Burayı kırarsa altı karambol, yani şuralara gelecek. Nereler buralar? 22'ler seviyesine tekrar gelecek. Gelir mi? Çünkü bu hisse çok hızlı hareket ediyor. Ereğli de yapıyor bunu. Haldır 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 bırakıveriyorlar. Ondan sonra haldır haldır yukarı doğru hızlı bir şekilde çekiyorlar. İyi midir? Kısa vadeli alsatçılar için çok güzel kağıtlardan bir tanesi. Uzun vadeciler için eğer yatayı sarıyorsa bir gün sevinir bir gün ağlar. Yani bir numara yok. Bakın şu hisse şuradan itibaren tarihi bir bakalım. 2023'ün 10. ayından itibaren hiçbir numara yapmıyor arkadaşlar. Eğer sen şuralarda aldıysan bunu 2023'ün 9. ayı 8. ayı buralarda aldıysan, hatta şu düştü kırdı dedin, şuralardan aldın. Neresi burası? 2023'ün 5. ayı. Neredeyse 2 seneye yaklaşıyor. Sen buralarda bunu aldın. Uzun vadeli yatırım olarak koyduysan cebine, abi geçmiş olsun. Gitti. Bıraktı. Sen al sat yapmadın. Gitti. Bıraktı. Sen al sat yapmadın. Hem iyi gitti, sevindim bizim kağıt gitti diye. Yine satmadın. Düşüşten satmadın. Buralarda yapamadıysan buralarda zaten yapamadın. Şunda yapmadın. Bunda yapmadın. Abi sen 2 yıllık enflasyon karşısında elindeki paran çöp oldu.
Arkadaşlar çöp oldu. Eğer sen şunlardan iki tanesini yapabilmiş olsaydın yüzde kaçmış bir bakalım arkadaşlar. Hemen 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 ölçelim. Şuralarda verdin. Tepede veremezsin. Şurada verdin. Tekrar yerine şurada koydun. Kaçmış? Renk göremiyorum. Hemen mavi yapalım. %25 arkadaşlar. İki tane yaptın %50. Bugün ne olduğunun bir önemi yok. Sen paranı korumuştun. Hisse adedini artırmıştın. Ben her zaman bunu tavsiye ediyorum. Yoksa elinde uzun vadeli at tut. Yani bir gün bir gün 150'lere gider. Kardemir D gider yani. Ne zaman gider onu bilmiyoruz. Onun için 6, 4, 7. Onun için bu alsatlar dikkat edin arkadaşlar. Ben siz demiyorum ki şu küçük küçük doldur boşaltlarda siz de yapın. Yani becerim varsa yap, onda bir sıkıntı yok. Ben bile buralarda beceremem çoğu zaman. Ama şu yüksek doldur boşaltlarda arkadaşlar verin. Bir prensibiniz olsun. Şunlar da verebilmeyi becerin. Bakın şurada seni çok fırsat veriyor satmak için. Verin. Bakın şu 3 tane de verebilirdiniz. 1, 2, 3 tane de verebilirdiniz. 25, 25, 25, 75 yaptı. Yani neredeyse elindeki hisse adedi 2'ye katladı. Kuyumcu taktiği yaparsan. Onun için çok örnek niteliğinde bir hissedir Kardemir D. Ereğli de bunlardan bir tanesi. 3 aşağı 5 yukarı. Onun için arkadaşlar bunları dikkat edin. Tavsiyem odur. Dediğim gibi bu hisse pazartesi açılışta düşmeye devam ederse anormal bir durum var demektir. Nerelerden dönüş yapacak bakacağız. Benim tahminim pazartesi buradan artı açma ihtimali yüksek, tepki verir buradan. 200 günlüğün üzerine atmaya çalışır diyor ama bizim düşünmemizle olmuyor. Çünkü biz bunun tahtacısı biz değiliz. Direksiyonu bizde değil. Biz sadece olabilecek olanları tahmin etmeye çalışıyoruz. Tahminle de para yürütülmez. Görmek lazım ne yaptığını. Benim tavsiyem o olur arkadaşlar. Şunu bir bakalım. Ne yapmış videomuz? 8 olmuş. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen bir beğeni bir yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.